Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'dan yepyeni bir videoyla yine sizlerle beraber. Güzeller güzel oyuncumuzun en güzel, en özel görüntülerini, en muhteşem paylaşımlarını, en özel karelerini Ortaya Karışık kanalı olarak sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Dün Özge Yağız'ın doğum günü görüntülerini de sizlerle paylaşmaya devam etmiştim arkadaşlar ve güzeller güzel oyuncumuzdan en yeni en özel set görüntülerini de sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Bunun için kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.